Selam arkadaşlar. Bugün kaybedersem oyun değişiyor yapıyoruz. Hadi başlayalım. İlk önce Brawl Stars'tan sonra diğer oyunlara doğru gideceğiz. İlk önce çift hesaplaşmaya El Primo ile gireceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Bana bir Piper geldi. Yalnız karşıda da Frank var. Dikkatli olmam lazım. Bekle, şunu yük alalım. Öldüm ya. Öldük, kaybettik daha baştan. Üçüncü olduk arkadaşlar ama üçüncü olmak sayılmaz, yani bu kaybettik durumundadır. Sadece birinci olmamız lazımdı arkadaşlar. Yani şimdi başka bir oyuna geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda Zombi Tsunami'ydi. Hadi başlayalım. Şu altınları alalım. Allah, oyun durdular, yanlış bastım. Arkadaşlar, bazı yerleri kesiyorum. Video biraz kısa olsun. Neden diye soracaksın. Canım bazı videoların kısa olmasını istiyor. Ya git oğlum ya. Neyse. Bekle, videoyu başlatacağım için durdurdum ha. Şöyle atlayalım. Allah. Evet arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Burada da keseceğim. Devam edelim. Ekranı başlatmak için durduruyorum he. Birazcık zor oluyor yoksa. Oh, ne gelecek? Tsunami. Tam bayağı bir şey kasarız. İnsan falan. Ay zombi lan, ne insanı. He arkadaşlar, tsunami bitsin, ben öyle geri devam edeceğim. Evet arkadaşlar, tsunami bitti. Şimdi devam edeceğiz. Allah.
Allah! Bayağı bir insan kaybettik arkadaşlar. Ya şuraya atlayamıyor mu? Evet arkadaşlar, kayıt almayı unutmuşum ama bir ara kaybettim. Neyse, bir görev yapmışım. O zaman diğer oyunuma geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Red Ball oynayacağız ama şöyle bir sıkıntımız var. Ben görmüş olduğunuz gibi Red Ball'ı full bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi. O yüzden bir bölüm seçeceğiz ve o bölümü oynayacağız. Karanlık fabrikalardan devam edelim o zaman. Ama karanlık fabrikanın 4. bölümü biraz zor ya, yapamayabilirim. Yalnız bir kere öyle ölürsem bitiyor he. Yani böyle diğer YouTuber'lar şey falan yapıyor da ne bileyim bir 3 cana gidene kadar yapıyor ya. Heh. Ben öyle yapmayacağım. Sadece bir canım giderse direkt bitiyor oyun. Reklam girdi. Arkadaşlar çok hızlı devam ettiğimiz için ben buradan çok hızlı gitmişim. <laughs> Kayıt alacağım diye de şuradan atlamışım, ölmüşüm. Artık siz yani şuraya atladım öldüm. Bak şu kısımda. Lan neyse, bir daha öldüm. Evet, diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz da Walk Monsters'tı. Artık nasıl söylerseniz, bak şu oyun. Ya bunun ekran niye böyle orada? Tamam. He, bu oyun işte. Yalnız bu son şey olsun. Diğer turda da şey yapacağız. Allah! Düşüyordum. Hiç ölmemem lazım. Normalde de bu hiç yapamadığım bir bölüm. Allah! Neyse. Hadi kendime bir hak daha veriyorum. İki taneydi. Şimdi bir tane kaldı. Bir kere daha ölürsem ben nanayı yiyeceğim. Diğer oyuna geçeceğiz. Diğer oyunu da söyleyeyim arkadaşlar. Diğer oyunda neydi la? Neyse arkadaşlar, görürsünüz, ismini unuttum. He, Bo Pro. Oyunu oynayıp sonra bitireceğiz. Yarın belki video gelebilir ama bilmiyorum. Gelmeye de bilir. Ya kayıyor oğlum bu. Timsahlar gözlerini kapatıyor muydu lan? Bekle git sen. Ya oğlum ya. İlla o gelince mi şey yapacağız? Allah.
Öldüm. Diğer oyun. Evet, son oyunumuz olan bu Pro'ya geçtik. Şimdi bana altın ver şöyle. Geri bir parkura gireceğim. Mesela şu şey parkuru. Bakın mesela ben burada çok iyi bir taktik. Allah. Oyun dondu. Ya bekle. Bekle, kendime bir hak vereceğim. Bir de size orayı göstermem lazım. Bak heh. Ya of, bak bekleyin. Göstereceğim. Orayı göstereceğim, sonra öldüm sayarım. Heh. Bak bunu. Heh, bak bu hareketi yapmaya çalışıyordum. Speedruncı gibiyim lan. Heh, hadi bak bölüm biterse o video da bitecek. İşte video bitti. Hadi bay bay.